İyi günler ustacığım. iki bin sekiz makyajsız kasa Ford Focus bir altı yüz beygir Collection araç sahibiyim. Aracımın performansından hiç memnun değilim. Performans artışı için ne gibi işlemler yaptırabilirim? Aracıma bir de iki yüz otuz beş kırk on sekiz jant lastik takarsam aracıma performansta kayıp yaşar mıyım? İkinci sorum ise manuel şanzıman Focus'lar yüz on beş beygir, otomatikler neden yüz beygir? Farklı motor mu kullanılıyor yoksa şanzıman kaldırmadığı için yazılımla mı kısıtlanmış? Şimdiden teşekkür ederim. Semih Derinkök. Sayın Semih Derinkök, iki bin sekiz yılı üretim ve otomatik vitesi olan Ford Focus bir altı aracınızın motor gücünün yüz beygir olması, yüz on beş beygir üretimlerde var olan değişken subap zamanlaması düzeneği ve çalışma özelliklerinin bin dokuz yüz doksan yılı üretimi olan dört ileri şanzımanla uyumlu olmamasından kaynaklandı. Sonuçta eski teknoloji ve yapılan bazı ufak tefek gelişmeler ile ucuz bir üretimi sürdürme sonucu bu. Haliyle bu dört ileri ve yavaş olan şanzıman varlığında yüz beygir güç ile aracınızın performansının yetersizliği ne ilaveten ortalama tüketiminde on litrenin üstünde olması sizin ana şikayet konunuz. Bu performansı, bu performansı arttırma veya daha atak bir araca dönüştürme ise bu uygulamada zaten var olan eldeki imkanlarla mümkün değil. Bir de buna karşı mevcut yüz doksan beş altmış beş on beş olması gereken lastiklerin iki yüz otuz beş kırk on sekiz gibi neredeyse aracınızı traktöre benzetecek ilgisiz, e, lastik ve jant uygulamasını neden istediğinizi de anlamak mümkün değil. Öncelikle bu lastikler çamurluklara sürtecek, direksiyonun sağa sola çevrilmesini engelleyecek ve çap ile taban genişliği olarak da yola sürtünme dirençleri de maksimuma çıkacağından hem araç yürümeyecek hem de yakıt tüketimi de kontrolsüz artacak. Bu ağırlık ve sürtünmeler de zaten otomatik şanzımanın kısa sürede sorun çıkarmasına da neden olacak. Zaten performans sorununuz var. Hani demezler mi bu ne periz, bu ne lahana turşusu diye? Sizinki de biraz ona benzemiyor mu? İyi günler.